Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Brawl Pass alacağız. Hadi hemen alalım. Ben de çok heyecanlıyım. Güzel bir sezona benziyor arkadaşlar. Özellikle sevdim ve baya bir geç kaldım ben bunu almakla. Şöyle hemen jel ayıcık Nita'yı alalım. Güzel bir Nita'nın kostümü arkadaşlar. Şimdi hemen Mandy'yi bulmak istiyorum. Benim 50 kalmak için baya bir ihtiyacım vardı yeni bir karaktere. Gerçekten çok zorluyor. Ben karakteri çok sevdim arkadaşlar. Hatta oyundaki en iyi uzak nişancı olabilir. Zaten menzili de baya büyük büyük. Şuradan hemen bir rahatsız etmeyi alalım. Şöyle Mandy aldık zaten. Mandy'nin pinlerini toplayalım, rozetlerini. Güzel, sevdim arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz bu sezonu? Mutlaka yorumlarda yazabilirsiniz. Zaten illa aralarınızdan alan olmuştur. Kostümü de çok güzel arkadaşlar. Ben aslında kostümünü başka bir videoda alacaktım ama sizin için aynı bir videoda alayım dedim. Şöyle hemen zaten şimdi bakalım arkadaşlar, fulllemeye çalışacağız. Ne kadar yapabileceğiz ben de çok merak ediyorum. Şuradan hemen hızlıca bir basalım. Şöyle güzel. Yaklaşık 10 seviye olur diye düşünüyorum en az. Ama altınımız yetmeyecek gibi. 11 yaptık arkadaşlar en azından. 1000 altınım kaldı. Bunu en azından ya eşya basabilirim ya aksesuar. Aksesuar basalım arkadaşlar. Şöyle bir ikincisi daha iyi diye düşünüyorum. İkincisini almaya karar vereceğim. Şöyle hemen bir okuyalım. Bana ikincisi daha çok mantıklı geldi. Şöyle hemen ikinciye basalım. 1000 altından aldık arkadaşlar. Çok güzel. Bu videoda en azından 11 seviye yaptık Mandy'yi. Zaten bayağı bir kolay olacak kupa kasmak falan. Daha görevlerim bitmedi, o yüzden Magma Mandy'yi biraz geç alacağım. Şöyle biraz görev kasmam lazım. Görevleri kastım arkadaşlar. Ben de çok heyecanlıyım. Özellikle şu pin paketlerini açmayı çok seviyorum. Hadi hemen Magma Mandy'yi alıp şu pin paketlerini açalım arkadaşlar. Şöyle hemen bir Brawl Pass'a gireyim. Şöyle hemen bir sona doğru gidelim arkadaşlar. Şöyle görevleri kastım. Rozet paketini açacağım herhalde ilk. Şu bir yeni rozetimizi alalım. Rozet Efso arkadaşlar. Bayağı bir güzel. Şöyle hemen bir rozet paketini açmak istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Ben de çok heyecanlıyım. Şöyle iki tane gülen geldi arkadaşlar. Ben alkışları hiç sevmiyorum. Hemen şuradan Magma Mandy'yi almak istiyorum. Çok güzel bir kostüm arkadaşlar.
Bayağı bir dış görünüş falan bayağı bir havalı ve korku salıyor düşmanlara. Şöyle hemen bir almak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel duruyor lobide de bayağı bir güzel yani. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar, mutlaka yorumlar yazın. Hemen arkadaşlar Yusuf'la bunu maçta deneyeceğiz. Şöyle bir atışları, ultisini çok merak ediyorum. Şöyle hemen bir başlayalım arkadaşlar. Rozetleri değiştirmeyi unuttum. Ben de eskisi vardı. Şunları hemen 2 dakikada değiştireyim. Zaten rozet pinleri bayağı bir güzel. Maçımıza geçelim arkadaşlar. Şöyle o animasyonu bayağı iyi. Bence en güzel BP sezonu olabilir arkadaşlar. Şeker Diyarı. Güzel gidiyoruz. 2 yükle başladık. Şunlar biraz sıkıntı çıkartacak gibi bize. Aksesuarda arkadaşlar bayağı iyi, duvarların içinden geçiyor neredeyse. Zaten geçiyor güzel, ultisi de bayağı bir güçlü. Ben de merak ediyorum. Çok güzel gözüküyor kostüm ama cidden. Umarım arkadaşlar siz de alabilirsiniz. Çok güzel altı yükümüz var. Yalnız sıkıştık gibi ortada falanız. Şöyle hemen can basmam lazım. Güzel. Sadece bir yıldız güç eksik arkadaşlar. Onu da tamamladım mı garanti 800-900 kupa yaparım ben bunu. Bayağı bir şöyle çok güzel bir tane tutturmaya çalışacağım. Hadi be, adam son anda kaçtı. Ama Surge'ün birinci seviyesi olsaydı alırdık. Yusuf aldı arkadaşlar, çok güzel. Bir ulti denemek istiyorum. Şuradan birini tuttursam çok güzel olacak. Şöyle tutturdu. Bir atalım bakalım kaç vuracak. Şunu olur mu? 7500 vurdu. Oha, 10 yüklü bayağı bir arkadaşlar. Şu beni alacak gibi. Neyse, en azından ikinci olduk. Güzel kostümdü. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olarak ve videolarıma like atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.